Buradan da açalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli Müslümanlar, ilk orucumuzu tutuyoruz. İftara yaklaşık 20 dakika var. Cenab-ı Hak orucumuzu kabul eylesin. Diğer günlerinde de rızasına uygun oruç tutmayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Bir müjdeyle başlayalım. Kısa anlatacağım. Bu müjdeyle başlıyoruz kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men sâme Ramazane imanen ve ihtisaben gufira lehu ma tekaddeme min zembi. Kim Ramazan-ı Şerif orucunu, Ramazan-ı Şerif ayındaki orucu inanarak ve mükafatını Allah'tan umarak geçirirse geçmiş bütün günahları affolunur buyuruyor. Böyle bir aya Rabbim bizi kavuşturdu. Bu müjdeye de cümlemizi nail eylesin. Yani bir ay ki 70 sene 80 senelik günahını Mevla bu ayda bu oruç hürmetine Allahü Teala tertemiz ediyor. Rabbim bu şuurda olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Kıymetli kardeşlerim, başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu teala ve sellem şöyle buyuruyor. Oruçlunun uykusu ibadettir. Sonra uyuyorsun. Uyku yani. Ya hiçbir şey. Bu ibadettir diyor Resulullah. Oruçlusun ya. Susması, konuşmuyorsun, susuyorsun. Sanki Allah Allah, la ilahe illallah diye tesbih çekiyormuş gibi sevap kazanıyorsun. Amelleri Resulullah buyuruyor kat kattır. Allah Allah. 1'e 70, 1'e 700, 1'e 7000. Ne zaman? Ramazan ayında kardeşlerim. Sünnet farz gibi. Yani Ramazan ayındaki sünnet Ramazan dışındaki farz gibi. Bir farz 70. Bir hayır 700, 7000'le çarpılıyor. Ama aynı zamanda kardeşlerim bu ayda işlenen günahlar da aynı kat kattır. Cenab-ı Hak o tuzağa düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin kardeşlerim. Amelleri kat kat denilen bu. Bir de duası müstecaptır diyor. Duası kabuldür diyor. İşte en çok duaya muhtaç olduğumuz şu dönemde hem ümmeti Muhammed'e hem kendimize Allah'tan ne istiyorsak kardeşlerim şu oruçlu ağzımızda isteyelim. Cenab-ı Hak dualarımızı şimdiden kabul buyursun. Kıymetli kardeşlerim, ikinci cüzü okuduk bugün biz de.
Sizden önce saat 6.30'da biz de mukabele okuyoruz. İnşallah onun adresini ben Beytullah kardeşime atarım. O da yayınlar inşallah. Katılmak isterseniz katılırsınız. Bugün ikinci cüzde geçen şu ayet-i kerimenin manasını vererek kıssayı anlatacağım inşallah. Vaktimiz de dar. Mahmut kaç dakika kaldı onu da söyle ona göre.
İftara mı?
Evet. Sen beni şey yap.
Tamam.
Yani 18 yani işte 5 dakika kala uyar ki dua edelim inşallah.
18.
Tamam. Ve asa Bismillahirrahmanirrahim. Ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun leküm ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun leküm vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Sadakallahu azim. Bakın kardeşler, ayet-i kerimenin başı kütübe aleykümül qital ve huve kürhun leküm. Kıtal, savaş size yazıldı. Yani harp etmek size yazıldı, farz kılındı. Şartlar yerine geldi, cihat etmek. Bu size hoş gelmeyebilir. Hani malınızı vereceksiniz, canınızı vereceksiniz. Ancak ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun leküm. Kardeşlerim, şu dünya hayatında aramış olduğumuz birçok sorunun cevabı bu ayet-i kerimede. Ne demek? Rabbimiz buyuruyor ki siz bir şeyi hayırlı görürsünüz. Ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrul leküm. Siz bir şeyi tekrahu yani kerih görürsünüz, çirkin görürsünüz. Hoşunuza gitmez bir iş. Halbuki diyor Cenab-ı Hak o hoşunuza gitmeyen şey sizin hakkınızda hayırlı olabilir. Allah Allah. Ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun leküm. Umulur ki siz bir şeyi seversiniz, çok hoşunuza gider. Ne güzel ya Allah, ne güzel iş başıma verdi, ne güzel insanla karşı dersiniz. Halbuki o şey sizin hakkınızda şer olabilir. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Bunu Allah bilir, siz bilemezsiniz buyuruyor Cenab-ı Hak. Kardeşlerim, bir misal verecek olursak, bakın çok önemli. Dedim ya, hayatımızda aradığımız pek çok sorunun cevabı bu. Şu işe niye giremedim? Şu işi niye yapamadım? Ya da bu başıma niye geldi? Ya hayırlısı neyse Allah onu verdi başına. Böyle düşünmek lazım. Misal olarak veriyorum. Diyelim ki işe giderken baktın ki arabanın lastiği patlamış. Hemen ne yaparsın? Böyle kızarsın, tekme vurursun. Neden oldu? Niye oldu? Bak ne gözüküyor görüntüde? Şer gözüküyor, şer. Halbuki Hayır olabilir. Nasıl hayır olabilir hocam? Lastik patlamış. İkisi birden patlamış. Nasıl hayırlı olabilir? Belki sen acele edecektin, gidecektin, ileride daha büyük bir kazaya karışacaktın. Ne oldu lastiğin patlaması? Hayırlı oldu. Veyahut da gidecektin, bir çocuk atlayacaktı yola, ezecektin, öldürecektin ve suçlu olacaktın ve hapiste yatacaktın 5 sene 10 sene. Ne oldu? O lastiğin patlaması hakkında hayırlı oldu. Şer gibi gözüktü ama ilerisi hayırlı. Onu biz bilemedik. Kim bildi? Allahu Teala bildi. Mesela illa bir işin olmasını istiyoruz. İlla bir yeri almak istiyor. Diyelim ki bir arsa alacaksın ya da bir dairem olsun, çalışıyorsun. İlla efendim iyi bir şey gibi geldi sana. Halbuki almış olduğun o dairenin yanında çok kötü bir insan var. Hep seninle kavga ediyor. Hayır gibi gözüktü daireyi alman. Hayır gibi gözüktü arsayı alman. Hayır gibi gözüktü bir yerden sana para gelmesi. Ama ne oldu? O komşuyla kavga ettin. O efendim yaraladın, öldürdün vesaire. O para, eline geçen para bir baktın seni harama sevk etti. Kumara gittin, kumar oynadın. Efendim harama gittin, yanlış işler yaptın mesela. Görüntüde hayır. Neticesi ne oldu? Şer oldu. Bunu siz bilemezsiniz, ben bilirim diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. 2. cüzde. Dolayısıyla bu ayetten ne anlıyoruz kardeşlerim? Ya Rabbi, hakkımızda hayırlısı neyse onu bize sen nasip eyle diye dua edelim kardeşlerim. Biz bilmeyiz hakkımızda hayırlı olanı. Şimdi zamanın birinde kıssamıza geçelim. Bir padişah varmış ve onun da bir veziri varmış. Vezir ne hal olursa olsun diyormuş ki yani bir mevzu oluyor. Padişahın bunda bir hayır var diyormuş. Yani işte falanca efendim savaşa gitmemiş. Hayır vardır. Falanca yer yıkılmış. Bunda hayır vardır. Bunda bir hayır vardır padişahım. Üzülmeyin padişahım. Bunda bir hayır vardır. Hep bu cümleyi sarf edermiş. Padişahın da bir avlanma merakı varmış kardeşlerim. Ava çıkma merakı. Ve hep bu veziriyle beraber ava çıkarmış. Bir defasında ava çıkarken padişah avlanırken yanlışlıkla baş parmağını koparıyor. O vezir tekrar diyor ki padişahım üzülme. Şimdi bu ayetten hareketle bu kıssayı anlatıyorum. Üzülme padişahım, bunda da bir hayır var diyor. Bu sefer padişah kızıyor. Ya parmağım kopmuş, bunda ne hayır olacak, sen ne biçim adamsın ya, ben vezir diye yanımda deliği gezdirmişim. Adamlarına diyor ki bunu derhal diyor atın diyor içeriye diyor. Ya bu parmağım kopmuş, bunda bir hayır var diyor. Neyse tabii huylu huyundan vazgeçmiyor. Padişah hala avlanmaya devam ediyor iyileştikten sonra parmağı.
Başka bir veziriyle bu sefer daha çok uzak bir mekana gidiyor. Yani sınırlarını, efendim ülke sınırlarını da aşarak başka sınırlara geçiyor ve orada yamyamlara yakalanıyor padişah ve veziri. Yamyamlar da ne yapar? Bunları tutsak, yani o insan yiyen yamyamlar, insan yiyor, yiyecek bunları. Tabi onların adetinde de vücudunda bir aza, bir kusur, bir eksik olan varsa o uğursuz sayılıyor. Ve dolayısıyla onu bırakıyorlar. Diyorlar ki sen çık, sen git, defol, sen bize uğursuzluk getireceksin diye bırakıyorlar. İkisini soyuyorlar. Hem padişahı hem yanındaki veziri soyuyorlar. Bir bakıyorlar ki padişahın parmağı yok. Uğursuz ya bu. Padişah diyorlar ki sen gözümüze gözükme. Sen arkanı dön, kaç git buradan. Yani gözümüze gözükme. Bir şey de yapmıyorlar. Padişah kaçıyor. Yanındaki vezire bakıyorlar ki vezirin hiçbir şey yok. Hiçbir uzvunda bir eksiklik yok. Diyorlar ki atın bunu kazanın içerisine. Sonra tabii padişah saraya geliyor. La diyor, benim bir vezirim vardı. Benim parmağım koptuğunda ilk vezir aklına geliyor. Bana demişti ki padişahım bunda hayır vardır. İşte gördün mü hayrı? Bak bu parmağımın kopmasından dolayı kurtuldum. Yenmekten kurtuldum. Kazana atılmaktan kurtuldum. Ya bu benim eski vezir ne evliya bir adammış ya. Ne ermiş bir adammış ya. Bak ya özür dileyeceğim ondan. Gidiyor hemen saraya gider gitmez adamlarına diyor ki çağırın diyor şu veziri, bir kesede altın hazırlayın diyor. Çağırın huzuruma. Çağırıyor. Vezir geliyor. Ya işte vezirim sen bana böyle demiştin, ben sana kızdım, seni senelerce <laughs> hapse attım. Senelerce hapistesin. İlk önce şu altınları al. Yani kusuruma bakma falan, hani sen benim yine başvezirimsin dediğinde vezir ne desin kardeşlerim? Padişahım beni 10 sene hapiste tuttunuz ama bunda da bir hayır vardır. Bu sefer padişah diyor ki ya 10 sene hapiste durdum, bunda ne hayır olacak diyor tekrardan. Padişahım diyor vezir, siz beni hapise atmasaydınız ben şimdi diyor nerede olacaktım? Padişah düşünüyor. Sen diyor şu an kazanda <laughs> olacaktın diyor. <laughs> Onunla avlanıyor ya. Onunla avlandığı için onda bir şey yok. Kazanda olacaktı. E şimdi sen beni attın. Bak ne oldu? Ben de kurtuldum diyor. Yani beni hapse atmanda da hayır var diyor. Hakikaten kardeşlerim hep bu gözle bakmamız lazım. Bu gözle bakarsak rahat oluruz, huzurlu oluruz. Efendim bir olumsuzluk, bir kötülükle karşılaştığımız zaman vardır bunda da bir hayır diyerek teselli bulmamız lazım. Hakikaten öyle. Cenab-ı Hak istikamet üzere olmayı cümlemize nasip eylesin. Özellikle yani mümin, muvahhid, namazlı, Kur'anlı, zikirli, ibadet çizgisinde giden kişinin başına gelen sıkıntılar hakikaten bu pencereden bakması lazım. Çünkü niye? O onun derecesini artırmak için, günahını affetmek için. Ama yanlış yolda olan insanın başına gelen belalar da o da demesi lazım ki bu belalar ben Allah'ın yolunda olmadığım için, namaz kılmadığım için, yaramaz bir kul olduğum için Allah beni uyarıyor demesi lazım. Allahü Teala ibret almayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Kaç dakika kaldı kardeşlerim? Mahmut. 9 dakika. Şimdi kısa duamızı yapalım inşallah kardeşlerim. Dün tekrardan ben size söylemiştim. Tevbe Seyyidül İstiğfar duasını yapalım diye. Yine dün unuttuk. Şimdi onunla başlayalım kardeşlerim. Bunu ezberleyelim. Hepimiz ezberleyelim. Yerlerini bulalım, ezberleyelim. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ebu'u bi zenbi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Tekrar okuyalım. Allahümme amin. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Manası da şöyle muhterem kardeşlerim. Allahümme, ey benim Allah'ım, ente Rabbi, sen benim Rabbimsin. Beni yaratan sensin. Benim Rabbim sensin. La ilahe illa ente. Ya Rabbi senden başka hiçbir ilah yok. Ente halakteni. Sen beni yarattın. Beni yaratan sensin. Ene abduke. Ya Rabbi ben senin kulunum. Ve ene ala ahdike ve vaadike mestata'tu. Gücüm yettiğince Rabbim, ey Allah'ım, sana verdiğim söz üzerineyim. Hani elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim dediğinde evet sana söz verdik ya ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin, bizi dünyaya gönderdiğinde sana kulluk edeceğiz, canımızı malımızı sana teslim edeceğiz vaatte bulunduk ya, gücüm yettiğince o söz üzerineyim ya Rabbi.
E'udhu bike min şerri ma sena'tu. Ya Rabbi, işlemiş olduğum şeylerin şerrinden sana sığınırım ya Rabbi. Yani konuşmalarımızda yaptığımız işlerden sana sığınırım ya Rabbi. Ebu'u leke bi ni'metike aleyh. Bana vermiş olduğun nimetleri itiraf ediyorum. Benim üzerimdeki nimetlerini itiraf ediyorum. Çok nimetim var. Sağlık nimeti, göz nimeti, eş nimeti, evlat nimeti, Ramazan nimeti, Kur'an nimeti, peygamber nimeti. Ya Rabbi, sayamayacak kadar üzerimizde nimetim var, ikrar ediyorum. Ve ebu'u bi zenbi. Ya Rabbi, günahlarımı da ikrar ediyorum. Günahım da çok Rabbim. Fafirli. Ya Rabbi, sen benim günahlarımı affeyle. Fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Ya Rabbi, zira senden başka günahları affeden yok Rabbim diye manası da böyle Seyyid-i İstiğfar'ın manası. Bunu her kardeşlerim sabah namazından sonra ve akşam namazından sonra yapalım. Resulullah buyuruyor ki sallallahu teala ve sellem, sabah kim bu duayı okursa o kişi o gün öldüğü vakitte o gün cennetliktir, cennete gider. Akşam kim okursa, yani akşam namazından sonra o gece ölürse cennete gider buyuruyor Peygamber Efendimiz. Rabbimiz tutmuş olduğumuz orucumuzu, tutacağımız diğer oruçlarımıza dergâhına kabul eylesin. Şu mübarek gün ve geceler hürmetine cümlemizi mağfurun makbulün zümrelerine dahil eylesin. Ramazan-ı Şerif'in, Kur'an-ı Azimüşşan'ın şefaatine cümlemizi Cenab-ı Hak nail eylesin. Kur'an-ı Kerim'i bu ayda da kardeşlerim okuyalım. Ramazan ayı Kur'an ayıdır, rahmet ayıdır. Mutlaka Kur'an-ı Kerim'le o aramızda olan uçurumlar varsa bunları kaldıralım, sarılalım, okuyalım ve kıymetli kardeşlerim manevi terakkilere de kavuşalım inşallah. Rabbim gecemizi mübarek eylesin, orucumuzu kabul eylesin. Bu iftar anında bundan sonra da siz iftar açmadan bir kendimizle dua edelim inşallah. Rabbim kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.